YouTuber'lar vs Ghostçular.
Köprü mü geliyor? Kasıyor.
Aynen duruyor duruyor. Adam var köprüde. Ön taraf.
Hello.
Buzun arkasında.
Selam verdik.
Aleyküm selam baba.
Şu aracı şöyle park edeyim de. Sıkıntı olmaz.
Ne yapıyor?
Ben de anlamadım. Bir daha böyle. Kapatalım mı?
Adamı kurtaramazlar ki.
Kurtar beni Ferru Ferru.
Enes Batur mu lan o?
Kurtaramazlar ki.
Oğlum Enes Batur'a ne kadar benziyor? Eski haline.
Kurtar beni Ferru Ferru.
Oo, biri koşturuyor. Aracın önden çıkma ihtimali var mı? Ben göremiyorum.
Nereye koşturuyor abi?
Şuradaydı. Bak şu işaretlediğimin arkasında. Onlar kime kavranmış? Kimse yok ki burada.
Bizi gördüler.
Oğlum bak köprüye iyi bakın ha.
Evet.
Çapraz. Aa, atla atla atla. Tamam süper. Süper. Kardeşim vurmamız lazım. Lütfen. Lütfen yapma bunu bize.
Aracı
patlattılar.
Evet yukarıda.
Ben bunlardan değilim abi.
Biri var abi. Kaç kilim var?
Benim bir kilim var, alsam iyi olur aslında. Bir bomba attım kardeşim de.
Öldü. Abi araç oradaydı.
98 aldım ben bundaki.
Ben bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Yunus,
Ölürsek de kime kalmış?
Adam bile hoş lan.
Oha! Oha!
Oha ya!
Karadan bir kar 98 saldırısında bulunuyor. Ve benim skopum yok dostlar. Yani işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Soru işaretli tarafı. Bu kardeşimiz kar 98'i nereden bulmuş? Bulsa bile skopu nereden bulmuş da bana böyle sıkabiliyor. Hiç fikrim yok. Bakacağım hemen bir dakika. Ha gördüm. Kafasını incecik gösteriyor da öldürür beni. Denk getirirse dostlar yok eder. Abi nereden gittin de kar 98 aldın ve bana pikliyorsun şu anda sen ya. Vallahi tilt olmamak elde değil ama. Yani diyorum ya esrarengiz olaylar dost diye dostlar. İşte tam olarak bu. Öyle mi? <laughs> Vallahi dostlar bu adam bir tık canımızı sıkacak. Bu ne? Tamam, o da bir bot sanırım. Nasıl bir çare çözüm üretsek ki bilemiyorum şu an. Yani kar 98'i olması can sıkıyor dostlar. Çünkü 2 level kaskım var. Yani bir tane vuracak adam lobiyi boylayacağım. Bu şekilde de ölmek istemiyorum yani açıkça söylemem gerekirse. Arkaya bir yere sıkıyor. Ben koşarım bu süre içerisinde. Hadi bakalım.
Allah'ım sen bana yardım et. Ya Rabbim.
Amin. Amin.
5 minutes later.
Tamam dostlar çok güzel bir şekilde karşıya geçmeyi başardım. Şu tepedeki Kamil lazım.
Gereksiz montaj bu.
Red Zone'u da başımıza verdi. Onu da bize ver. Vallahi bak her şey bizim başımıza gelsin şu anda, tamam mı oyun? Her şey ama bak her şey. Suyor bu topik ya. Vallahi dostlar canımızı sıkacak bu bizim ama dur bakalım. En dipten alacağım. Gördüm adamı.
Headshot'ı var. Yes bebeğim be. Dur bir de kankisi var onun. Tek de değilmiş abi. Kafayı yemelik yemin ederim, kaldırıyor mu şimdi o onu? Açıktan da oynanmaz oraya ya. Kankisi var mı acaba, ne dersiniz? Biraz şunlardan atacağız abi önümüze. Cover ala ala koşacağız. Olası bir durumda bana piklerse eğer direkt cover alacağım dostlar. Aha.
Yıkılmadım, ayaktayım dertlerimle.
Ses geliyor mu? Alo.
Kardeşim, Okan beni duyuyor musun?
Alo. Vural abi nasılsın ya?
Kardeşim bak her şeyi anladım. Bana şunu açıkla. Sesim geliyor mu?
Efendim abi.
Bana şunu açıkla.
Geliyor abi.
Kar 98'i nereden buldun?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Adam öldü koyayım.
Kar 98'i nereden buldun?
He, bottan geldi ya.
Şanslısın kardeşim, teşekkür ederim. Memnun oldum tanıştığıma. Hoşçakal. Evet dostlar, vurmayacağımı düşündüler ama tabii ki de vuracağım. Siz bana orada oyunu daha
Araba geldi lan. Minecraft yolunda bana abi vs gel demiş arkadaşlar.
Oğlum bana atıyorlarmış.
<laughs> Oğlum bayağı ID'sini falan attı.
Burada görüyor görüyor. Görüyor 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 görüyor.
Bir dakika.
Şeyler varsa. Aa arkalandılar arkalandılar.
Abi yukarı çıksak mı ya biz?
Hayır çık çık çık.
Boynu bükük öldüler.
Bayılttım onu ben. Sezer bayılttım.
Aga be, oğlum Rooney'i görünce için bir değişik oluyor ya.
Tek oynama oraya.
Bir baygın.
Sezer M4 mermisi alsana. Aa sol sol. Oo çok yedi, mermim bitti. Soldaki DP'li çok yedi.
Şurada biri var. Doğrudan bizi oynuyorlar kanka, bombalar.
Onlar
canı ondu, onun canı ondu.
Ya o bombanın birine düşebilir belki.
Biri önde kaldı bomba.
Hadi be valla.
Kit var mı? Kit alırım.
Maalesef. O molotofa gitti.
Düşman görüldü.
Aa molotofa yandı galiba. Aldım. Aa yandı yandı yandı, molotofa yandı.
Cana bak üçüncünün.
Bitmesi lazım onun ya.
Emirhan kitin var mı?
Yok abi.
Bir yerden görüyor sizi.
Sağda sağda da.
Sol evde adam vardı, ona göre oynayın.
Piklesin ona.
Gördüm o çocuğu. Bir daha piklerse vuracağım.
Bu soldaki de bunlardan da.
Ay bak.
Abo.
Sezer bekle. Solladı Can abi bir tanesi. Baygın o.
Abi bir öne geldi. Bir öne geldi. Tamam, öne gelen baygın.
Tamam tamam. Can abi sen neyim? Orada Can abi orada. Yanında.
Abi ben çok
Bu bayıldı, bu bayıldı.
Ha bayıldım.
Öne koyarsan çıkarım. Çık gel, çık gel.
Ben çok güzel.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit.
Oğlum runu koyamadım. Eğimim boşa kaydı.
Abi sol evdeki DP'le ne oldu?
O öldü öldü. Onun ta fight'ın başında şey bayılttı Sezer.
Elinize sağlık kanka.
Adamına tava vurdum ya, gitti önce beni bayılttı.
Evet.
Ghost mevzusunu çok anlamadım.
Evet, bir dakika, bir dakika. Kanka, gördün mü adamı, emin misin?
Gördüm.
Kırmızı arabanın orada mı oldu bu olay?
Evet.
O araba?
Arabanın içindeydi yani.
Tamam go, patlat arabayı.
Hala içinde abi.
Patlat patlat patlat, ne olur ne olmaz abi. Oha!
Bak,
ya bir de Türk abi, Allah aşkına.
Canlı mı geliyor yoksa?
Saçmal o abi. Mal yani, bu bildiğin mal. Adam utanmadan bizim takımın önünde hile açtı ya.
Ben dedim bro. Ben dedim.
Oğlum sen mal mısın?
Malım lan.
Ha? Bak bak yayını izliyor bir de geri zekalı. Niye bak yapıyorsun? Niye hile yapıyorsun mal?
Sevgiyle anmalı.
Bak daha da yayını izliyor bir de ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Onunla hem yüzsüz hem yüzsüz ya. Acımayız kardeşim.
Araba geliyor. Araba geliyor.
M200'e geçtim.
Kanka şu taraftan araba geliyor bak.
Abi arabaya binelim.
Beni almadın, beni almadın.
Çok tatlı öldüler lan.
Tamam sakin arkadaşlar, sakin.
Ateş etseydim keşke ben de biraz.
Abi. Geldikleri gibi giderler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
De olmadı. Bir araba daha geldi.
Abi.
Ne oluyor oğlum?
Geldikleri gibi giderler.
Kurumuş boğazım yeter boğazım ya.
Birinizde M249 mu var?
İkimizde var abi.
İkinizde de var. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de burada avuk.
Bak bastın.
O nasıl bir hız lan?
Bak bak bak.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Gördün mü? Bak. Gitti.
Doğa abi.
Doğa abi mi? Nasıl Doğa abi? Yok öyle Doğa abi abi. Ben ne bileyim senin Doğa abi diyeceğini. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun hatta.
Tamam. Tut bakayım nasıl tutuyorsun. Aa, nasıl tutamadı?
Molotov nereye gitti lan o?
Şöyle yapsak.
Nice.
Çok vurdu lan.
Gel, eline sağlık abim, gel.
Geliyorum kardeşim.
Gel abim.
Geldim kardeşim.
Hoş geldiniz.
Kendine çok iyi bak. Ananı avradını.
Adam öldü.
Sana söylemedim. Kim bu arkadaşım mı diyeceğim de beni duyuyor mu acaba ya, merak ettim. Canına basamıyoruz ki. Ama yok, az önce ağzıma sıçtı, şimdi böyle ateş edersen zıplarsan olmaz yani, böyle anlaşamayız.
5 minutes later.
Ay baba. Lan o bot değil, botmuş lan o.
Lan düş artık.
Kanka ben ağzıma sıçıp sıçmayacağım belli değildi. Özür dilerim ama vurmuş oldum. Sana da buradan çok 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 selamlar olsun. Az önce arkadaşını vururken koydun yani benim. Ama kendimi sansürledim. Bir daha yapmayacağın ne malumdu, o yüzden vurmak zorunda kaldım. Çok özür diliyorum.
Lan bu bizim ghost. Herkesi ghostluyor dediğiniz bu muydu? Evet. Herkesi ghostluyormuş.
Yapma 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 yapma, kaç canım var Musti. Musti.
5 minutes later.
Ya Musti yapma artık, gerçekten yapma. Aynı ekip ha, aynı ekip. Arkadaşlar da aynı. Of. Helal lan. Helal lan.
Kardeşim kusura bakmayın. Kusura bakmayın kardeşim.
Aa, araba lan ne yapıyor bunlar? Bismillahirrahmanirrahim.
O ne lan öyle? O ne oğlum?
Gönder kaç. Gönder kaç. Gönder yavaş.
Çok güzel düştü lan.
Yakup! Lan ne var? Ağzıma vurma abi. Bir daha. Ulan bunlar onların arkadaşları ha. Maymun reis. Ne yapıyorsunuz lan? Ha?
Güzel güzel.